Bilimsel Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Turşu yapıyorum serisinin en önemli konusu turşularda dikkat edecek noktalar bir videosundasınız. Özellikle burada üç önemli kimyasalın etkisinden bahsetmek istiyorum. Birincisi turşuların içerisine karışabilecek olan ve musluk suyundan gelen klor. Klora çok dikkat etmeniz lazım. Bunları musluk suyu altında güzelce yıkıyorsunuz. Ancak klorlu kalan bir sebze meyvenin turşusu yapılırken turşuda probiyotik oluşumu engellenecektir, baskılanacaktır. Klor birçok bakteriyi öldürdüğü gibi yararlı bakterileri de öldürecektir ve insan sağlığı için klor hızlı geçişkenlik yapan bir kimyasal olduğu için çeşitli zararlar meydana getirir. Hatta klor gazı bile biliyorsunuz klordan elde ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna çok dikkat etmemiz lazım ve bizim vücudumuza zarar verecek klorlu bir kalıntıyı turşunun içine koymamamız lazım. Netice olarak bunu güzel bir şekilde kurulamamız lazım. İkinci önemli noktamız kullanılan tuz. Tuzun yapısı çok önemli. Özellikle mineral yoğunluğu yüksek olan kristalize tuzları tercih etmeliyiz. Marketlerde satılan ya da rafine edilmiş yüksek kalite olduğu söylenilen tuzlardan uzak duralım. Mümkün olduğunca kullandığımız tuzun kristalize olmasına, içerisinde katkı maddesi olmamasına, rafine edilmemiş olmasına dikkat edelim. Burada da Türkiye'de özellikle turşu yapımında üç önemli il dikkati çekiyor. Kemaliye tuzu, Çankırı Çorum tuzu, Kırşehir tuzu, buna bir de Derince tuzunu yani Kırıkkale tuzunu ekleyebiliriz. Buradan aldığınız tuzlar kesinlikle kaliteli turşu yapımına katkı sağlayacaktır. Son kimyasal maddemiz de diyelim, daha doğrusu bu şekildeki ürünümüz sodyum bikarbonat yani karbonat. Biz bunu keklerde, pastalarda, başka yerlerde kullanıyoruz mutfakta. Ancak bunun en önemli noktası sebzelerin üzerinde yıkama sırasında ortaya çıkan ya da daha önceden tarım ilacı kalıntısı bulaşmış ise sebzeyi yıkarken yıkama suyuna her bir litre su için bir tatlı kaşığı, hemen şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz tatlı kaşığıyla koymanızda fayda var. Suyun içerisine karbonatı koyuyorsunuz. Güzelce karıştırıyorsunuz ve sebzelerinizi karbonatlı su içerisinde bekletiyorsunuz. Peki bunun faydası nedir diye düşündüğümüzde hücre bazında moleküler anlamda içerisine giren pestisitleri temizleyemiyor. Maalesef bu konuda üzgünüm. Ancak arkadaşlar dış yüzeyindeki veya sebzeye bulaşmış olan, dışarıdan gelmiş olan pestisitlerin parçalanmasına yardımcı olur. Sonuç itibariyle bu karbonatlı suyu tekrar süzerek güzel bir şekilde kurutarak turşunuzu kaliteli bir şekilde yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bilimsel Mutfak teknik destek ve önemli ayrıntı videolarımız devam edecek. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Hadi eyvallah.